Sen de maskeni kaldırsan gerçek yüzünü söyleyelim. Sen güzel misin değil misin? Güzel olmaz, yakışıklı olur ya. TikTok'ta çıkacak şimdi iyice. Vallahi TikTok'ta çıkacak.
Beğendiniz mi kızlar?
TikTok'un var. Kesin var.
Abla seninki benimkinden büyük mü? Kapıştıralım mı?
Şaka. Öyle bir şey yok tabii ki tatlım.
Abla ters tuttun ters. Lan ters ters. Geri zekalı.
Hasiktir. Bir bak.
Öbürünün s**kinde değil amına koyayım. Abla bir normal konuşur musun lütfen?
Seni mi sikleyeceğiz?
Çok merak içerisinde kaldım şu anda.
Şu an normal konuşuyorum zaten. Geri zekalı.
Oğlum ben seni travesti sandım lan ilk gördüğümde niyeyse.
SYDN'yle denk gelmişsin oğlum.
Valla arkadaş diyor ünlü birisiyle şu an denk gelmişim ben. Doğru mu?
O kim oğlum? Haber kız?
Reis.
Efendim reis.
İyidir kız. 20'yim, sen kaçsın?
Orada saat kaç?
Sorularıma ben de keşke cevap <laughs> alabilsem.
Ben 19 yaşındayım.
Anladım.
Saat kaç orada?
11.30.
Oğlum bir saat geridesiniz ya. Haksızlık değil mi bu? Ben şimdi bir saat sonra uyuyacağım, sen bir saat, 2 saat sonra uyuyacaksın. Nerede oğlum adalet?
Yani
Adalet nerede? Adalet namluda. Komik değildim. Özür dilerim. Fazla tepki vermeyince üzüldüm.
risklisin.
Neden tepki vermeden üzüldüm ya?
Böyle bir şey bekliyordum çünkü.
Instagram'da yaz.
<laughs>
Oh oh. Abi dur be amına koyayım. Uğurlayacaktık beraber. Ne oğlum bu bakışlar lan amına s**eyim, sen kız mı tavlıyorsun? Benim ekmeklerimi sen mi çalıyorsun lan? Doğru konuş benimle. <laughs> Doğru söyle lan. Dayı bir şey söyleyeyim mi?
Gibi gibi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Yes kanks.
Şuraya domalırım. Senin için de uygunsa.
Yemin et.
Yok yemin edemem.
Aynen kanka.
Komik mi lan? Yakışıklı piç. Tamam lan tamam. Gel buraya. <laughs> O ne lan? Slenderman misin sen?
Hadi benim ismimi tahmin et.
İsmini mi?
Hmm.
Buse.
Biz isimcilerden değiliz kardeşim. Adına emir verince hoşuna gidiyormuş, doğru mu?
Hayır.
Nasıl hayır ya? Mesela ben şimdi sana domal desem hoşuna gitmez mi?
Hayır. Hayır. Kendinin domalman lazım ki ben seni sikebileyim.
Hemen.
<laughs> Evet. Reklamlardan sonra tekrardan sizlerle birlikteyiz.
Evet, tekrar domal şimdi.
<laughs> Hayır.
Ya olmuyor olmuyor. Bu taktiği kim verdi bize ya?
Bir de kadına emir ver, domal de. Çok hoşuna gider.
Oğlum o maskeyi çıkar bak, beni çıldırtma.
Aa, Atatürk.
Efendim kardeşim.
Sen misin Atatürk?
İsmet bu ne? Ne haber lan? Hırsız.
İyi, sen ne haber?
Lan kızı tutma. Şşş, buraya gel lan. <laughs> Nasıl hoşuna gidiyor. Sen ateş ver, ben taş ver.
Abi nasıl hacker mısın?
Neye kır amına koyayım?
Ben isminde yaşamıyorum ki.
Nerede yaşıyorsun?
Niye söyleyeyim? Bulamadım benim infoyu.
Ne? Sen adını soyadını versene bir bana.
Benim infoyu bulamadım.
Şş, acil.
Vereyim. Vereyim.
Ver. Ver erkeksen ver.
Ya ne yapacaksın?
Ver oğlum, bir şey yapmayacağım, ne yapayım ama.
Al verdim. Ne yapacaksın?
Tügberk mi yoksa Tuğberk mi?
Dur belki.
Tamam bir saniye bekle.
Bekliyorum hadi. Aynen geçtin dostum. Şu an geçti. Geçti adım beni.
Dur oğlum dur, işim var ama.
Tamam bekliyorum dostum.
<clears throat> 19 yaşında mısın?
Yok.
Nasıl yok amına koyayım? 2005 yazıyor.
Yanlış.
Kaç yaşındasın?
23.
Bu başka Tuğberk o zaman.
Sen yanlış.
<laughs>
O malum soruyu sormama izin verir misin?
Tabii ki.
Yayıncı mısın?
Evet. Sen Valo oynuyor musun?
Nerede? Yok kanka.
Ah lan. Valo oynasaydın sana
Sen, Ne s**eyim?
Bir chamber yapacaktım da sana.
Of.
Sen ne içtin?
Hiçbir şey.
Bir şey böyle bir şeysin sanki, yorgun gibisin.
Yorgunum.
Dinlendireyim seni.
Yok.
Şarkı söyleyeceğim.
Tamam söyle.
Harbi?
Hadi söyle.
Hani gidecektin lan?
Söyleyecek mi? Oo.
Dinlendin mi?
Çok.
Teslim ol lan.
Harbi iyiydi bak. Harbi iyiydi. O rizz çocuktan daha iyi yapıyorsun.
Eyvallah dayıcım. Eyvallah.
Emeğine sağlık.
Baba ne yapıyorsun?
Kahpe fişek nasıl delmiş kaşın arasını.
Ana avradım. Cıkın bunu nasıl yapıyorsunuz la?
<laughs> Kanka bilgisayardan programla falan yapıyoruz bir şeyler.
Ama on numara olmuş bak. Keşfetimde o kadar şey gördüm. Ya bunu yapanlar sen daha iyi yapmışsın.
Ha adamsın. Oğlum yanlış tuşa bastım lan. Ya böyle ağzın açık kalır ha. It's good. Thank you. Thank you. Ne? Bir bıçak darbesine de düşmeyik ha.
Ne şekil yapıyorsun oğlum?
Oğlum hayırdır lan?
Valla bir mermilik canım var.
Harbi mi diyorsun? Sende o da yok.
Bizde de öyle ama.
Kardeş sende o da yok. Cüzdan gitti lan, cüzdanım nerede? Ananı s**eyim. Ha buradaymış, pardon.
Gırlak. Aha.
Ha?
Aha.
Oğlum cüzdanımı tutayım da ben ne olur ne olmaz ama.
Oo. Bacanak bak madalya çaldım ben sana.
Ne yaptın? Milli Eğitim Bakanlığı'ndan mı çaldın amına koydum?
Tabii oğlum. Abin topçu biliyor musun?
Harbi gaspçı ha. Dur. İşi koymak.
Yani mesela bildiğin değerli bir şeye iş denir. O işi çalmaya da işi koymak denir. Lap işi koydum, tıp yol aldım.